Arkadaşı onun hayatıyla oynarken umrunda bile olmadı. Hatta eğlendi, dans etti. En küçük bir hatada canından olacağının farkında bile değildi. Show Haber WhatsApp ihbar hattına gelen görüntüdeki gençler sözde gösteri
Şaka mı oğlum bu? Enes bu ne? Türkiye'de habercilik, Türkiye'de televizyon. Abi şaka mısınız? Medya ile ilgili bir kameraman vesaire herhangi bir şey şu adamı görüyor ve tanımıyor mu? Türkiye'de en büyük YouTube kanalı olan, en büyük aboneli YouTube kanalını tanımıyor mu? Show TV'ye ana haber bültenine çıkacak yere kadar geliyor ve hala tanınmıyormuş şu adam. Bu bir kliptir.
yaptı. Biri lüks otomobilin önünde durdu, diğeri etrafında son sürat dönmeye başladı. Ayaktaki genç tehlikenin farkında değildi. Ne kulaklık takıyordu ne de otomobilden müzik sesi geliyordu. Ama yine de kendi çaldı, kendi söyledi. Ölüm ya da ciddi bir sakatlıktan her seferinde kıl payı kurtuldu. Kayıt sırasında mucizevi bir şekilde yaralanmadı. Tehlikeli anlarla birlikte dansı da bitti. Hayatını ellerine bıraktığı arkadaşını tebrik etti.
Abi Show TV'yi çok güzel trollemişler ya.
Abi inanılmaz trollemişler ya.
Yani Show TV'nin bunu yemesi
Şaka gibi ya. Abi inanılmaz. Ben bunların harbiden yani medya inanılmaz ya.
He?
ATV'de GTA şifresi muhabbeti vardı ya bir arada.
Abi diyorum ya size yani harbiden medya ile ilgili bir kuruluşun tüm çalışanları Türkiye'nin en büyük ya bak yazdığında tamam mı? 1 milyon abonesi var Show TV'nin, 5 milyon küsür Enes Batur'un var. Tanımıyorlar, ciddiye alıyorlar, sorgulamıyorlar. Kamerayı falan da yani abi bilmiyorum Show TV.
ya burada şey
Tuhaflar.
<clears throat> Şurada gençlerden
birisi bunu WhatsApp hattından göndermiş ve şu adamlar bunu hiç araştırmadan bunlar kimdir, bu nerede olmuş, nedir demeden direkt koymuş yani.
tamam da abi bak sana bir şey değil mi? Televizyon işte televizyonda öyle bir olay yok ki. O haber kontrol ediliyor. Bak ses giriyor üstüne, haber okunuyor. Belli bir yazı var.
Edil
Onu sonra okuyan kişi izliyor, bakıyor nasıl sunacağını, yorumunu vesaire yapacaksa falan böyle tek. En azından bak şurada bizim chatimizde şu an kaç kişi var bakıyorum.
He?
1470, 1500 kişi var. Şuradaki çalışan üniversite mezunu çalışmayan, iş olmayan bir arkadaşlardan alsınlar böyle işe iki tane. Böyle şeyleri <laughs> kontrol etsin işin medya tarafıyla yani. Hani <clears throat>
Düşün işte işe verilen önem veya işte gazetecilik altındaki araştırmacılık ne kadar sağlam.
şey oğlum aa, ama troll değildir abi. Yani troll mü?
Show TV'de kanalların <laughs> düşüşü. Bu arada arabada sesi de montaj. Ha harbi mi?
Harbi mi?